Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle karşınızdayız yine. Bu bölümün konusu kendini sevmek. İnsan kendini ne kadar sever, sevmezse ne olur? Bunları konuşalım istedik. Şöyle başlayalım konuyu istiyorum. Yani kendini sevmek ya da sevmemek nasıl öğrenilir sizce? Başkalarının bize davranışından mı öğreniyoruz sevmeyi? Yoksa bu da hani doğuştan gelen bir yetenek ya da bir özellik mi sizce?
Sevmek mi, kendini sevmek mi?
Kendini sevmek.
Bence yani sevmek olgusunu zaten annemizden öğreniyoruz. Yani daha olgu dediğime bakmayın, duygu tabii ki sevgi. Kendini sevmeyi de bence ilk iletişim kurduğumuz insanlardan öğreniyoruz.
Sonradan öğrenilebilen bir şey değil mi yani?
Sonradan öğrenilen yani.
Sonradan.
Ha ha ha, anladım. Ben de hani doğuştan
Yani yok,
Şey gibi mi?
öğrenilen.
doğuştan değil.
Seni seviyorlarsa kendini sen de sevmeye başlıyorsun. Sevmiyorlarsa kendini sevmiyorsun gibi.
Yani şöyle, zaten doğduğundan itibaren sevmeye ihtiyacın, yani sevilmeye ihtiyacın olan varlıklar olarak dünyaya geliyoruz.
Kaba tabirle. Hı hı.
Ya şeyi de düşün, sadece bu insan için de geçerli değil. Hayvanları da düşün mesela. Kediler ilk böyle doğuruyorlar falan ya.
Hı hı.
Onu yalıyor, ediyor falan. Hep bütün varlıkların kendilerine göre bir sevme şekilleri var.
Evet.
Bizim annemiz de işte bizi alıyor, tutuyor, ne bileyim emziriyor, işte oy kuzum falan filan.
Hı hı.
Öğreniyorsun. Mesela bunun birbirinden farklı olması da yine bence ailemizle alakalı. Çünkü kimileri duygularını hani belli edemeyen insanlar olur, kimileri belli eden. Aileden öğrenilen bir şey çünkü kendini, hani annesi diyelim ki çocuğunun sevgisini belli ederek sevmişse ilerleyen zamanlarda o çocuk da sevgisini belli edebiliyor. Bunu ifade edebiliyor. Diğeri de tam tersi oluyor.
Şu an var mı buna dahil edeceğim bir, ekleyeceğim bir şey?
Bence de şey sonradan öğrenilen bir şey. Birey olmakla en azından benim kendime ait hani kendimi sevme hikayem. Biraz o işte kendimle ilgili düşünmeye başlayıp ben nasıl biriyim, iyi yönlerimi, kötü yönlerimi böyle düşünüp insanlar benimle ilgili ne söylüyor, ben gerçekten öyle biri miyim gibi düşündükten sonra birey olmaya başladıktan sonra aslında işte hep söylediğimiz gibi insanlar bizi niye sevsin ki den hayır ya biz de sevilebilecek biriyiz dediğimizde aslında o kendimizle ilgili de kendimizi sevmeye başladığımız için de insanların bizi sevmeye başladığını düşünüyoruz. Ya da insanların bizi biz olduğumuz için sevebileceğine inanmaya başlıyoruz.
Hı hı. Ya.
Ben bir yerde okumuştum. Kendini sevmekle alakalı. Şey demişti. Kendimize aşık olmadan kendimizi sevmeyi öğrenmeliyiz. Çünkü aşık olduğun zaman idealize ediyorsun ve kusurlarını görmüyorsun.
Hı
Ama kendini sevmek, yani bir şeyi sevdiğinde, onu kusurlarıyla kabul ediyorsun. Ve bizler de kendilerimize aşık olmadan kusurlarımızla kendimizi sevmeyi öğrenmeliyiz.
hı.
Çok etkilemişti beni bu.
Evet. Aslında bu soruyla başlamamın nedeni de şu: birçok insanın kendini sevmeyi sevmiyor demek biraz iddialı olur da birçoğumuzun kendimizi sevmeyi bilmediğimizi düşündüğüm için sordum. Çünkü çok fazla kendimizi Eleştiriyoruz. Belki dışarıya belli etmiyoruz ama sürekli beynimiz bunu da yaptım, bunu da başaramadım, ben şöyleyim, ben şuyum. Sürekli olumsuz yönlerimize odaklanıyoruz gibi geldi. Başkalarına gösterdiğimiz toleransı ve sevgiyi, da şefkati kendimize gösterebiliyor muyuz sizce?
Bence göstermiyoruz. Yani benim bir arkadaşım eşiyle yaşadığı bir problemi anlattığında daha objektif olarak ya o da şöyledir de o yüzden yapmıştır, sen de biraz şöylesin, daha objektif bakabiliyorken kendim eşimle yaşadığım bir problemde ona olduğum kadar objektif olamıyorum ve daha eleştirel bakıyorum. Kendimi eleştiriyorum. Mesela arkadaşımı eleştirmezken bir konuda aynı olayı ben yaşadığımda eleştiriyorum yani kendimi. Bence başkalarına karşı toleransımız daha düşük. O yüzden de ben böyle son dönemde bir şey yaşadığım zaman bunu Sümeyra yaşamış olsaydı bana anlatsaydı ona ne söylerdim diye düşünüp kendime de onları söylemeye çalışıyorum. Çok etkili oluyor.
Aslında kendimizi teselli etmeyi öğrenmek de sevgiyi öğrenmeye bağlı gibi geliyor.
Evet. Evet. Yatıştırma. Aynen.
Hatice sence?
Yani şöyle, ben önceden çok fazla kendini yargılayan ve süper egosu, yani ahlaki tarafı, toplumsal tarafı çok baskın olan bir insandım. Ve sürekli kendimi cezalandırıyordum. Farkına varmadan hatta. Sürekli kendimi cezalandırıyordum ve yani daldaki yaprak düşse ben diyordum o benim yüzümden falan diye böyle. Sonra sonra terapi süreciyle bunun her şeyin benim elimde olmadığını ve bunların benimle alakalı olmadığını öğrendim. Ve sonrasında kendime bir başka insanmış gibi merhamet edebilmeyi öğrendim. Yani kendime öyle yaklaşabilmeyi öğrendim. Ve mesela şunu yapmaya başladım. Yine bunu bir yerde okuyup herhalde bir yerde mi dinlemiştim, öyle bir şey. Bir gün işte diyor ki hani şey olur ya, eminim sizde de olmuştur yani. Ya işte şurada niye şöyle yaptım ya da niye şurada şöyle söyledim veya söylemedim dediğimiz zamanlar olur ya.
Hı hı.
Sonra işte gece uyuyamazsın falan.
Evet, aynen onu diyecektim.
1000 yıl bile geçse he.
En çok uykusuz bırakan şey odur.
Ha, aynen.
Onu da söyleseydim, bunu da yapsaydım.
<laughs> Aynen, ya da yaptıklarımızdan dolayı da hani ya niye böyle yaptım ki falan diye.
Evet.
Sonra o işte denk geldiğim şeyde diyordu ki o gün o kadarmışsınız, o kadarıyla başa çıkabilmişsiniz ve onu o kadarını yapabilmişsiniz. Oradaki sizi kabul edin. O da size ait, o da sizden biri. Yargılayınca çünkü bir yere varamıyorsun, o ana geri dönemezsin, değiştiremezsin. Ama kabul ettiğimde evet bir rahatlama geliyor. Tamam yani olmuş bitmiş. Demek ki öyle olması gerekiyormuş belki de. Hakikaten de öyle oluyor aslında.
Biraz da eksik hissetmek gibi oluyor. Yani sürekli kendimizi bir mükemmelleştirmeye çalışmak ya da mükemmel işte onu da öyle yapsaydım işte tam olacaktı ama hani söylemediğim için eksiğim ya da şunu şöyle yapsaydım tam yapacaktım ama yapamadım, eksik yaptım, başarısızım.
Başkalarıyla kıyaslamakta. Evet.
Yani sürekli kendinde mükemmeli aramak gibi oluyor.
Hmm.
Yani kendimizi sevmek için mükemmel mi olmamız gerekiyor?
Şöyle Buna ben şöyle cevap verebilirim. Şimdi terapiyle beraber annenizi babanızı da analiz ediyorsunuz. Esin Hanım'la görüşmelerimizde de annemle ilgili falan konuşurken, yani benim annem hakikaten çok mükemmelliyetçi bir kadın. Ben mesela hala yemek yaparken çekinirim. Ailen çok fazla mükemmelliyetçi olduğunda ebeveynlerinden birisi, insan kendini hep eksik hissediyor. Ben mesela sınavlara çok çalışırdım ama hiçbir zaman böyle hazırım diyemedim. Ondan sonra hep böyle bir eksiklik varmış, hep böyle bir şey tamamlayamamışım gibi. Bunda biraz şeyin de etkisi var. Bizde Türk toplumu olarak sen övme el övsün derler ya.
Hı hı.
Evet.
El övsün mevzusu da var. Halbuki bizler zamanında çocuktuk ve çocukların aynalanmaya ihtiyaçları var. İşte aferin, şöyle böyle övülmeye ihtiyaçları var kendilerini kabul için. Ama canı sağ olasıca annem <laughs> övmedi yani. Kadın çünkü böyle görmemiş. Yani çocuklar mesela ya aynen bir de ya mesela misafir çocuklar gelirdi, tamam mı?
Şımartmak olarak görülüyor çünkü. Hala birçok insan öyle görüyor.
Azarlardı, kudururlardı. Annem yukarıya bize bağırırdı. Ben de halbuki hiçbir şey yapmıyorum. Annem bağırdı. Hatice yaramazlık yapmayın bak geliyorum şimdi. Halbuki ben hiçbir şey yapmıyorum. Elin çocuğu azmış. Annem bana kızardı. Şimdi de <laughs> mesela atıyorum müdür bir tane işte ben öğretmenim bu arada. Atıyorum müdür başka bir şeye kızmış. Öğretmene sinirlenmiş. Yanından geçerken bana yan bakınca diyorum ki eyvah diyorum yani. Neyi eksik yaptım? Acaba bana neden sinirli falan. Sonra ama bunu aştım ben artık. Yani dünyadaki her şey benimle alakalı değil ve ben bu kadarım.
Hmm.
Elimden geleni yapıyorum. Beğenmiyorsa gitsin. Ya da beğenmiyorsa söylesin. Eksiğim neyse ben düzelteyim. Bunu artık aileme karşı da böyle zaten. Önce aileme karşı bunu yapabildiğim için zaten artık diğer insanlara da yapabiliyorum.
Evet, belki de işte aileler bizi böyle hani şımartmak olarak gördükleri için çok olumlamıyorlardı eski aileler. Sürekli ama olumsuz şeyi sürekli söylerlerdi.
Tabii.
İşte şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, şunu neden yapmadın vesaire.
Hmm.
Tabii tabii.
Biz sürekli olumsuzluklara.
En güzel örneği şey, sınavdan kaç aldın?
Tabii.
95. Niye 100 almadın?
Yani.
Ya da 100 alan var mı mesela? Onu çok sorarlardı bize de. 100 alan var mı? Hani varsa bizden iyi biri var yani sınıfta.
Hı hı.
Ama 95 almanın hiçbir değeri yok yani.
Evet.
Çünkü 100 almamışsın.
Böylelikle şöyle bir algı da işte yerleşiyor bize. Mükemmel olduğumuz zaman ya da tam olduğumuz zaman evet sevildik ya da seviliyoruz. Ama bir şeyler eksikse eksiyiz. Hani çok da sevilmeye değer değiliz şeyi oluyor sanki. Halbuki olumsuzluklarla da insanları seviyoruz. Yani biz karşımızdakini olumsuz yönleriyle seviyorsak kendimizi de eksiklerimizle ve olumsuz yönlerimizle sevmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Şükran.
O yetersizlik. Ben de mesela kendimi çok böyle yetersiz hissediyordum da eskiden. Başkalarıyla karşılaştırma da bence kendini sevmemekle alakalı. Onlar işte iyi işler yapıyorlar. Onlar daha çok para kazanıyor. Onlar güzel yerlere tatile gidiyor. Onlar işte daha zayıflar, daha bilmem neler diye hep başkalarıyla yarış halinde olmak da kendini sevmemekle ilgili.
Biz kendimizi bir yere oturtuyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Karşıdaki işte ailemiz bizi böyle görüyor.
Ben böyleyim. İşte başkası bana şöyle bakıyor, ben böyleyim. Kendimizi de nasıl görüyorsak.
Aşkım Kapışman kitabında mıydı ya? Senin suçun değil de miydi? Çocuk kendini annesinin aynasından görür vardı.
Aynen.
Evet yani hani orada bir ayna var ve o işte güzel ana mesela sessizsin.
Evet.
O aynada Şükran'ın sessiz olduğu çıkıyordu yani <laughs> hep söylediğim.
Evet, hep söyledin. Ya sessizsin, işte ben çirkinim, işte ya da yeteri kadar güzel değilim, ya da başarılıyım ya da başarısızım, ben tembelim, ben çok uykucuyum.
Evet. Evet.
Mesela birçok çocuğa şey çok söylerler işte, bu çocuk çok fena, bu çocuk çok şımarık, bu çocuk çok fena. Yani her ortamda bu çocuğu belki biraz hareketli bir çocuk ama sürekli o şey yaptığı zaman bu çocuk onu <laughs> benimsiyor ve artık hani öyle olma gereği de duyuyor.
Evet. Evet.
Biraz kendini sevmek de kendimizi nasıl gördüğümüzle alakalı galiba ve bunu değiştirmeye çalışıyoruz sürekli.
Yani bir de mesela ben düşünüyorum 27-28 yaşıma kadar kendini sevmek diye bir şeyin olduğunu ya da böyle bir şeyin gerektiğini ben bilmiyordum. Ne zaman ki yani uğraşıyorum uğraşıyorum insan ilişkilerinde sürekli bir tosluyorum tosluyorum falan. Sonra anladım ki ben kendimi sevmediğim için, ben kendime yeteri değeri vermediğim için insanlara da zaten yani ben şu mesajı veriyorum. Ben değersizim. Ben sevilmem. Çünkü ben kendimi sevmiyorum. Benim kendime biçtiğim değer atıyorum 50 puan. Sevgi de 50 puan. İnsanlardan bana 51 vermesini bekleyemem. Öyleymiş. Şimdi onu anlıyorum. Ama ben kendimi ne kadar seversem insanlar da bana öyle geliyorlar. Bana öyle değer veriyorlar.
Hadi sen de Hatice kendini beğenmiş biri oldun sonunda çıktın falan.
<laughs>
<laughs> Yani kendini sevmek bencillik mi?
Kendini sevmek bencillikti. Yani
Yani bencil mi olmaya başladın ya da egoist diyorlar. Egoist misiniz?
Narsist.
Narsist misiniz? Narsist miyiz?
narsist, yani şöyle <laughs> Şöyle aslında yani Esin Hanım'dan öğrendiğim kadarıyla onu buradan kocaman kocaman öpüyorum.
<laughs> Bunu mu övüyorsunuz? <laughs>
Bizi dinleyecek biliyorum. Ondan öğrendiğim kadarıyla şimdi geçen yani önce de söylemişimdir muhtemelen. Ben narsist bir insanım yani bildiğim kadarıyla ve benim terapi süreciyle ulaşmaya çalıştığım yer olgun bir narsist olabilmek. Narsistlerin de aslında dışarıdan baktığınızda benimki biraz gizli narsist. Dışa dönük narsist olduğunuz zaman bu böyle işte her yerde direkt ışığıyla insanları alanlar vardır ya, onlar bildiğimiz normal narsist. Benim gibilerse şöyle ortamı koklar ve içinden hep şunu söyler. Sen dur, sen dur. Hep öyle yani öyle olur.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Narsistin yani şöyle, narsistin aslında kapatmak istediği büyük kompleksleri vardır. Kendiyle barışamadığı, insanların içini görmesini istemediği yerleri vardır. Onu kapatmaya çalışır o büyük hareketlerle. Ama onu yaptıkça giderek zaten kendinden daha çok uzaklaşır. Sonra ben terapi süreciyle bir gün Esin Hanım'a şey diye ağladığımı biliyorum ya. Esin Hanım, içimde bir ezik var ve bunu insanlar görecek diye çok korkuyorum demiş. <laughs> Aslında kapatmaya çalıştığınız çok kötü şeyler olduğunu düşünüyorsunuz ama sonra terapiyle ben bunları söyleye söyleye bula bula aştım ve öğrendiğim kadarıyla hepimizin olgun bir narsist olması gerekiyor. Olgun narsizm de şu: kendini yapabildiklerin ve yapamadıklarınla kabul edip, eksiğinle, noksanınla, kusurlarınla kabul edip öyle yola devam etmek ama yine de kendini sevmek.
Şükran, sen kendini seviyor musun yoksa narsist misin?
<laughs>
<laughs> Kendini beğenmiş misin?
Narsist miyim bilmiyorum. Daha çıkmadı benim bu özelliklerim ama ben de böyle hep şey derim arkadaşlarıma, işte tek başıma vakit geçirmeyi çok severim. İşte mesela kızlar genelde bir arkadaşıyla alışverişe gider, işte tek başına karar veremez. Ben mesela tek başıma alışveriş yapmayı, tek başıma sinemaya gitmeyi, tiyatroya gitmeyi, evde işte tek başıma bir gün geçirmeyi çok severim. Ama şöyle bir fark var. Mesela bunu dün fark ettim. Eskiden tek başıma olduğum zaman evde mutlaka böyle bir şey izlerdim. Hani kendimle baş başa kalamazdım. Dün böyle hani onu fark ettim. Dün evde tektim ama hani bir şey izlemedim. Böyle düşündüm. İşte bugün konuşacaklarımızı düşündüm. Önceki bölümü dinledim. Ne söylemişim, niye bunu söylemişim. Kendimle baş başa kalabilmeye başladım artık. Narsist miyim bilmiyorum ama kendimle baş başa kalmayı seviyorum mesela. Hani birçok insan çok nasıl ya tek başına sinemada sıkılmıyor musun der.
Hı hı.
Seviyorum yani. Hani tek başıma kahve içmeyi çok severim. Birileriyle de severim yani. Hani böyle bu yalnızlaşmak anlamındaki bir kendini sevmek de değil ama eskiden mesela dediğim gibi başkalarıyla kendini karşılaştırmak, niyet okumak, Sümeyra'yla çok konuşurduk. Ben mesela
Başkalarının kendimiz hakkındaki düşüncelerini tahmin etmek.
Aynen. Ben mesela birini ararım, açmıyorsa WhatsApp'tan yazarım. Yazdığımı görmüyorsa kesin benimle ilgili bir şey olmuştur. Yani başlarım kurmaya. Şu söylediğime mi alındı, ay şurada şey mi yaptım, saygısızlık mı yaptım, küstü mü, geçen işte buluşalım dedi, buluşmadım, şey mi oldu bilmem ne.
Küstü mü?
Yani dünyada dediğin gibi Hatice, her şey benim yüzümden yani. Herkesin yani birbirinin iş yerinde yüz suratı asıktır, ben mi bir şey yaptım, her şey böyle üstüne alınma.
Hı hı.
<laughs> Dünya
Ve
Sen diyordun ya suçlu parça, o suçlu parça.
hani her şey. Aynen aynen, suçlu parça çok fazla.
<laughs> Aynen.
Bunu mesela fark ediyorum artık.
sadece üstüne alınmak da değil, bunu düzeltmek için de sürekli gereksiz bir çaba ya da giriyorsun.
Tabii tabii aynen.
Peki kendini sevmek de hep duygulardan, hislerimizden bahsettik de biraz da fiziksel özelliklerle de, yani kendini sevmek bir bütün olarak düşünüyorum ben. Fiziksel özelliklerimizi de sevmemiz gerekiyor. Birçok insan takıntılı bazı şeylere. Burnum çirkin, yok kiloluyum, yok çok zayıfım vesaire vesaire bir sürü şey var. İşte kıvırcığım aslında düz olsaydım keşke, düz saçlı olsaydım.
Evet, <laughs> klasik.
Düz saçlıyım aslında keşke kıvırcık olsaydım vesaire.
Beyaz tenliyim, esmer olsaydım.
Kendim bir esmer olsaydım. Kendine bir şekilde
Beğenmemek.
Evet.
beğenmeme, bir kusur bulma fiziksel yapıda da. Yani kendini sevmek de bir bütün değil mi sizce? Yani fiziksel olarak böyle şeylerimiz var mı?
Anlatayım mı?
Takıntılarımız.
Anlatayım mı?
<laughs> Hadi anlat.
<laughs>
<laughs> Dinliyoruz.
<laughs> Ben bunu Şükran ve Sümeyra'ya daha önce oturduğumuz, konuştuğumuz zamanlarda anlatmıştım.
Sendeyiz.
Ondan sonra hatta Sümeyra bana şey demişti: sana bir gün bunu anlattıracağım.
Hazır olun, ağlayacaksınız.
<laughs> Yok ya, o kadar dramatik değil ama.
Az sonra.
Ya buraya reklam alırdık daha sonraki bölümlerde.
<laughs> Şöyle ki şimdi benim cildim, yani kollarım böyle pütürlü. Yani pek çok insanın var aslında ama benimki biraz daha fazla. Belki de ben çok taktığım için bilmiyorum. Bir de ben onlarla böyle uğraştığım için böyle leke leke olmuş falan. Ben çocukluktan beri bu işte derim böyle diye, cildim böyle pütür pütür diye kendimi hep eksik, sanki böyle ben kusurluymuşum, eksikmişim gibi hep öyle hissederdim. Ve bununla çekinirdim. İşte kısa kollu giymek istemezdim. Kendim bile evde kendi kollarımı görmemek için kısa kollu giymezdim. Mümkün mertebe kollarıma dokunmazdım falan. Sonra gel gelelim bir gün ben böyle bir aşk acısı <laughs> çekerken İstanbul'da kuzenimin evindeydim. Ben de o zaman karar vermiştim. İşte acımla yüzleşecektim, yasımı tutacaktım ve temizlenecektim. Öyle gelecektim Ankara'ya. Gece yattım ben böyle işte bayağı üzüntülüyüm falan, üzgünüm. Kendimi böyle o kadar yalnız, o kadar kötü ve çaresiz hissettim ki. O zaman da hava çok sıcaktı. Bir baktım elim koluma değdi ve o an pütürlerimi hissettim. Karanlık odada bir tek ben varım, ağlıyorum ve benimle olan tek şey yine bendim. Ve o anda dedim ki ya ben kendime haksızlık ediyorum ve o an kendimden özür diledim. Dedim ki bazı insanlar hayatından gidip gelebilir, işte her şey olabilir ama bana yine ben kalacağım. O an böyle kendi kolumu böyle sıvazladım. Omzumdan böyle kendimi bir öptüm. Hatta Esna'nın bana bunu öncesinde söylüyordu ama ben bunu hiç yapmamıştım. O gün ona cesaret edebildim ve sonrasında kendini sevmenin aslında kusurlarınla sevmek olduğunu. Mesela ben işte her şeyi takardım ya. Benim çıkardı, benimi takardım. Yok onu takardım, bunu takardım. Sonra anladım ki beni diğer insanlardan aslında ayıran şey benim kusurlarımmış. Ve şu an onlar benim için daha kıymetli. Hala pütürlerim var ama onları çok seviyorum. İyi ki varlar. Çünkü kolum hala bana hizmet ediyor. Ben bir gün öldüğümde mezara benimle başka kimse girmeyecek yani. O yüzden ben değerliyim. Bedenim kıymetli.
Teşekkür ederiz. Yani bu çok özel bir şey aslında bence. Ben Hatice'yi bu açıdan tebrik ediyorum. Yani ben <laughs> ya hayır, onun için ayrıca tebrik ediyorum tabii ki de
<laughs> Kolumdan öptüğün için. <laughs>
Evet.
anlatabilme, kendini bu kadar açabilmek bence çok değerli bir şey.
Evet.
Teşekkür ederiz yani bize bu <laughs> şeyi <laughs> değeri verdiğin için.
Eyvallah. Kamu hizmeti. Kolektife yarasın. <laughs>
<laughs> Şükran, hadi bakalım bir bomba da senden bekliyoruz.
Ben yine kilolarımdan.
Yani ben Hatice kadar kendimle barışık olmasam da kendini sevmeye başladığında gerçekten hani bu işte yüzümdeki sivilce, saçımdaki beyaz, aldığım kilolar eskisi kadar benim günlük hayatımı etkilemiyor. Ama benim hala etkileyen, ben o farkındalığa daha çok erişmediğim için belki de hala etkileyen işte kilo, hep söylediğim gibi 1-2 kilo alıp işte zayıflamaya çalışmak var.
Hı hı.
Ben de yani liseden beri saçları beyaz olan bir insanım. Eskiden böyle hani 2 santim çıksın hemen boyatırdım. Kimsenin beni o halimle görmesini istemezdim. Böyle o utanılacak bir şey gibi gelirdi falan ama Hatice'nin dediği gibi yani o da hani beni ben yapan bir şey olarak görüyorum şimdi mesela. Daha çok uzatabiliyorum saçımı, hani yine sonunda boyuyorum ama hani o da beni diğerlerinden, yaşıtlarımdan farklı kılan bir şey gibi geliyor yani biraz daha. Öyle.
Yani fiziksel olarak, duygusal olarak, yani bir bütün olarak aslında
Evet.
Yani şöyle
kendimizi kabul edip kendimizi sevmemiz kaçınılmaz.
Tabii tabii.
Yani kendini sevmeyen insan başka şeyleri, başkasını yeterince layıkıyla
ya, aynen öyle.
Evet.
sevebilir mi yani?
Çünkü şöyle kendinde kusur buldun. Yani şöyle, dünyaya baktığımız göz aynı. İnsanlara nasıl bakıyorsak kendimize de öyle bakıyoruz.
Hı hı.
Yani şöyle düşün, hepimizin bir gözlüğü var. Kendine ait bir gözlüğü var. Dereceleri birbirinden farklı. Aslında kendine nasıl bakarsan insanlara da öyle bakıyorsun. Toleranslı davrandığını sansan da
Tam bu arada şeyi söyleyecektim, soracaktım zaten. Aslında kendini çok sevemeyen insanlar da çok başkalarını küçümseyen insanlar
daha çok kusur buluyorsun.
Evet.
değil mi? Hani başkasını küçülterek sanki kendi değerini yükseltmeye çalışan insanlara bakıyorsunuz.
Aynen.
Kendisini çok da seven insanlar olduğunu düşünüyorum.
Ya şöyle mesela şimdi benim terapi sürecinde çözülmem, daha geçen gün konuştuk hatta Esin Hanım'la. Benim mesela o bana bir şeyler söylüyordu. Ben onların hiçbirini unutmuyordum ama ben hep gidiyordum onun bana söylediklerini dışarıdaki insanlarda bulmaya çalışıyordum.
Hmm. Hmm.
Hiç kendime dönüp bakmıyordum. Bu cesareti gösteremiyordum.
Evet.
Ne zaman ki o mevzu oldu, işte kolum molum mevzusu. Çünkü ben orada yani o dönemde işimle ilgili de işte arkadaşlıklarımla ilgili de o anlattığım ikili ilişkide de üst üste problemler yaşamıştım ve çok büyük bir kırılma olmuştu. Ondan sonra sanki o şeyler, Esin Hanım'a da o gün öyle söyledim ki yani sanki önümde dedim böyle bir cam vardı. Siz bana söylüyordunuz ama geçmiyordu dedim. O yaşadığım şeyle beraber kendimi kabul etmekle beraber o kendimin olumsuz taraflarını, görmek istemediğim taraflarını görmeye cesaret edince hızlı bir şekilde değişmeye başladım ben.
Hı.
O öğrendiklerimi içselleştirmeye başladım ve bir baktım İnsanlara karşı aslında önceden toleranslı olduğumu zannederken içten içe öfke besliyormuşum. Şimdi hakikaten kendimi nasıl kabul ediyorsam onları da öyle kabul ediyorum. Ve bakıyorum insanlar bana çok daha rahat yaklaşıyorlar. Güzel bir şey ya. Umarım herkes bir gün kendini sevebilir ya.
Yani ben de bayan muhalifi olarak <laughs> Çok fazla eleştirirdim ben her şeyi. Eleştiririm hala çok. İlla farklı bir tarafından bakayım, farklı bir tarafını göreyim falan diye. Geçen aynı şeyi ben düşündüm. Aslında başkalarını ve başka şeyleri eleştirdiğim kadar kendimi de eleştiriyordum.
Hmm.
Yani o olumsuzlukların hepsini kendime de yaptığımı fark ettim. Yani bu gerçekten sıkıntılı bir şey çünkü şuna inanıyorum. İstediğiniz aynaya bakın ya da istediğiniz kişinin gözünden kendinizi görmeye çalışın. Ona kendinizi anlattırın. Hayattaki en gerçek, bizi en çok etkileyen şey ayna. Bizim kendi kafamızda oluşturduğumuz, kendimizi gördüğümüz ayna olduğunu düşünüyorum.
İşte
Yani ve o aynada kendimizi farklı, yani eksik görüyorsak ya da çirkin görüyorsak onu düzeltmeye çalışıp hata yapıyoruz.
aynen.
Ya da çok böyle aşırı kral aynası vardır ya eski masallarda, var mı benden güzeli şeyi. Öyle görüyorsanız, aynen dev aynasında görüyorsanız o da büyük bir sıkıntı.
Devam. Evet.
Onu gerçekleştirmeye ya da dedin ya aşık, kendine aşık olmadan kendini sevebilmek.
Hı hı.
O noktaya gelmek bence gerekiyor diye düşünüyorum.
Kendini olduğun gibi kabul etmek. Yani eskiden olumsuz özelliklerimizi de hani çok sesli olarak söyleyemiyorduk.
Kesinlikle.
Ben mesela şu an işte ben agresifim diyebiliyorum yani.
Hı hı.
Hani ya da işte istediğim olmadığında biraz ses tonumu yükseltebiliyorum. Yönetmeye çalışıyorum ortamı. Hani bunları önceden evet için için biliyordum ama hayır ya öyle değilim diyordum. Mesela kötü özelliklerimle ilgili ama şu an mesela çok rahat söylerim yani ben agresifim diyebiliyorum yani.
Hı hı.
Olumlu olumsuz.
Ya da şu olduğunda kızıyor.
Benden de bu kadar. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.